Türk Ocakları gençlere ne vaat ediyor? Gençler hangi konularda faydalanabilir?
Türk Ocakları gençlere kendilerini en iyi şekilde yetiştirmeye yardımcı olmayı vaat eder. Birinci sınıf adam olmayı tavsiye eder ve birinci sınıf adam olmaları için şartları hazırlamakta, imkanlarını kullanmakta yardımcı olur. Yoksa başka bir şey vaat etmez. Yani Türk Ocakları Türk gençlerine sen şu makama geleceksin veya sen şu servete ulaşacaksın gibi vaadi olmaz. Ama birinci sınıf adam, milletine en faydalı adam olmanın zaruri olduğunu anlatır, bu yola sevk eder. Çünkü burada da ikinci şey şu, kastederken birinci sınıf adam derken de illa en tepedeki adamı anlamayın. Şunu anlayacaksınız. Yapmak istediği işi en iyi yapan adam. Yani en iyi terzi, en iyi ayakkabı tamircisi, en iyi boyacı, en iyi bilmem ne, en iyi ilim adamı. Milletleri çünkü ileri götüren birinci sınıf adamlardır. Sıradan adamlar değil. Mesela Türkiye'de demin ki beyin göçünü konuşurken de söyledik. Türkiye'den büyük ölçüde yetişmiş insan kaçıyor. Bir ara devletin yetkilileri ama Türkiye'ye de geliyor dedi. Ama Türkiye'ye gelen aynı vasıfta değil. Türkiye'ye vasıfsız insan geliyor. Vasıfsız insanların kazandıracağı hiçbir şey yoktur ülkelere. Bir şey daha var. Artık birinci sınıftan kastettiğimizde kendi mahalli ölçülerimizde birinci sınıf değil. Dünya çapında birinci sınıf insan yetiştirmek durumundayız. Biz onu gençlere söyleriz. Gençlerin o istikamete yönelmesini sağlarız. Film çekecekse en iyi filmi çeksin. Şarkı söyleyecekse en iyi söylesin ve dünya listelerinde yer alsın vesaire.